Remzi, istediğim raporlar ne durumda?
<clears throat> Yazıyorum patron.
Müşterileri aradın mı?
Arıyorum patron.
Mutfakta pasta kalmamış.
Hallediyorum patron. Koş oğlum.
Ha? Aferin. Of, burası çok sıcak oldu. Bana bir su getir.
Yeterli sayıda kolum bacağım yok.
Ben anlamam.
Dur bir deneyeyim. Belki çıkar. Oldu. Hop işte. Buyur patron.
Çocuğumu eğlendir.
Şop pidi şop pidi. Hop pidi pampidi.
Şarkı da söyle.
Babasının kızı. <laughs>
Lay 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 amanın da amanın. Aklıma şarkı gelmiyor.
Hop, hop, hop. Hop Remzi, raporunu neden yazmıyorsun?
Ha? İstifa ediyorum. Ya!
Ha? Birinin kızımı eğlendirmesi lazım.
Baba dans et. Baba dans et.
Hayır!
Ha? Baba, işsizsin diye kendini çok saldın.
Evde hep bir havuz olsun istemiştim. Balıklama atlayalım mı?
Ne kadar zaman oldu ki işsiz kalalı?
Topu topu bir saat olmuş. Remzi, topla kendini biraz. Ha? Peyami Baba nerede?
Olamaz, yüzeye çıkamadı.
Hiç merak etmeyin. Dalgıç Necati göreve hazır. Hua! Hua! Huh! Bakın dipten kaplumbağa çıkardım.
Necati, çabuk Remzi'yi berbere götürüyorsun.
Azıcık daha yüzseydin.
Necati!
Kadriye! Oo, kızgın anne bakışı. Aldım mesajı. Tamam, gidiyorum.
Yeni Remzi'yi görmeye hazır mısın?
Hazırım berber efendi. Yolla gelsin.
Tada!
Ah, Remzi! Ne yaptın Remzi'ye? Bir saç hayvanı bu kadar farklı gösteremez.
Necati ben buradayım.
Hı? Sen Remzi'ysen bu kim?
Necati, o benim çırağım.
Aa, affedersin. Buyurun çırağınız.
Ha? Necati şuraya bak. Kebapçıya motokurye aranıyormuş. Şu işe girsem çok iyi olur aslında.
Hua!
Ha? Neler oluyor?
Kebapçı deyince heyecanlanıp kebapçıya ışınlandı. Yapıyor arada böyle. Necati beni unuttun.
Affedersin Remzi. Hadi kolay gelsin usta. Hua!
He?
Ha?
Buyurun.
Çabuk bana 3 porsiyon dürüm.
Buyurun.
Yum, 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 yum. Yanına da diyet su olsun. Kiloma özen gösteririm. Affedersin.
Buyurun.
Luk, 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 luk.
Necati dur 2 dakika. İşe girmek için geldim buraya. Pardon. Usta ile görüşebilir miyim?
Buyurun.
He, otomatiğe bağladın sen yine.
Pardon. İş ilanı için gelmiştim ben. Motosiklet ehliyetim var.
Hemen başlayın. Dağıtılacak bir sürü kebap var.
He? Necati sen de mi çalışacaksın?
Benim de ehliyetim var. Neden olmasın? Sonuçta göbek adım kebap benim. Bakın.
Hadi hadi gecikmeyin.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, bakalım kim ne kadar dağıtmış. Remzi 56 sipariş dağıtmış. Necati ise 57. Tebrikler Necati.
Vay, helal olsun Necati.
Tebrikler Necati. Sen harikasın.
Tebrik ederim.
Süper motokurye Necati.
Süper motokurye Necati.
İyi çalıştın Necati.
Elimi sıkmak yerine bana lahmacun pişirebilirsiniz mesela.
Ha? Ama benden sadece bir tane fazla dağıttı.
Necati, Necati, Necati.
Necati, Necati, Necati.
Ohohoy! Remzi bak, senden daha iyiyim.
Beni tebrik eden yok mu?
Buyurun.
Bu not ne? Hayır, seni tebrik eden yok. Of! Hey! Ben Necati'den daha çok kebap dağıtabilirim. Necati beceriksizin tekidir.
Aa, aa.
Remzi lütfen, ayıp oluyor.
Madem öyle, pazar gününe kadar en çok sipariş dağıtan kim olursa ona altın kask ödülünü vereceğim.
Altın kask.
Gerçi Remzi'nin pek şansı yok gibi ama...
O altın kaskı kazanacağım.
Gözlerim ne güzel değil mi? Hohoy! Aa, affedersin. Ben de o altın kaskı kazanacağım.
Remzi!
Necati!
Remzi!
Necati!
Şakir! Canan! Nerede?
Bu bölümde onlar yok. İkimizin yarışı.
Hep böyle mi konuşacağız?
Taktiklere devam.
Oh, bu altın kask fikri çok güzel oldu. Binlerce kebap dağıtıyoruz. Çok para kazandım, çok. Neyse hemen uyuyayım da rüyamda kavurmalı kaşarlı pide göreyim. Ne oluyor? Ne işin var burada?
Oh, hazır Remzi uyurken biraz kebap dağıtmalıyım. Hadi dükkana gel, benle de kebap pişir.
Hop Necati, hile yapıyorsun.
Hey, sen niye buradasın?
Rüya perisiyim ben.
Şaşırdınız mı siz? Çıkın gidin evimden. Yarın mesai saatinde dükkana gelin.
İyi iyi tamam.
Kış kış, sen de git hadi.
Usta dur usta. İpin ayarı bozuldu. Tamam kaçtım.
Altın kaskı kazanmak üzereyim.
Necati, senin bu işe ihtiyacın bile yoktu. En süper motokurye benim. Altın kask da benim olacak.
Evet. Hazır mısınız bakalım yeni güne? Bugün son gün. Kazanan altın kaskı alır.
Altın kask.
Boş ama
Ha? Bu ses Necati'nin düşünme sesi. Necati plan yapıyor. Aman Necati plan yapsa ne olacak?
Ha? Ne? 50 tane mi? Hemen yolluyorum. Remzi, 50 kişilik sipariş geldi. Necati burada olmadığına göre sen götüreceksin.
Hello hello hey. 50 sipariş beni Necati ile eşitler. Hemen gidiyorum.
Pıkır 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 kıpır kıpır kıpır, bu yeni sinsi gülüşüm bakın. Pıkır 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 kıpır kıpır kıpır.
İşte efendim 50 kişilik siparişiniz. Afiyet olsun.
Ben kebap yemem. Yanlış adres.
Hayır efendim, adres doğru.
Ben bamya dışında hiçbir şey yemem. Yanlış adres dedim.
Ama nasıl olur? Ne yapacağım ben şimdi bu kebapları?
Hoho Remzi, ne haber? 50 kebaplı siparişini teslim edebildin mi?
Ha? Necati, kebapçıyı arayıp sahte sipariş mi verdin sen?
O altın kaskı istiyorum Remzi. Parasında değilim. Altın ne kadar ediyor bilmiyorum bile. Ama çok güzel parlıyor. Beni anlıyor musun? Ha, dur lütfen. Ne yapıyorsun Remzi?
Madem bu kebapları kimse sipariş etmemiş, ben de parasını kendim veririm ve hepsini yerim. Sonra da sen de eşitlenirim. Alo.
Alo, en çok alo.
Hayır, en çok benim alo.
Alo, Remzi, Necati, yolun sonuna geldik. İkinizin de sipariş sayıları şu an eşit ve günün son siparişi geldi. Bunu teslim eden altın kaskı kazanır.
Ha!
Ha!
Ağır çekim gücü.
Oh! Hey, ver bana. İlk ben aldım.
Hayır, benim dürümüm.
Bizim dürümümüz.
Hayır, bizim dürümümüz.
Hayır, bizim dürümümüz.
Ha? Ah!
Al sana.
Al sana.
Oh! Oh!
Al sana. Al sana.
Necati, şuna bak. Biz biraz abarttık galiba. O kadar yiyecek de boşa gitti. Özür dilerim senden.
Ah, ben de özür dilerim Remzi. Altın kask o kadar önemli değil. Zaten altının gramı ne kadar hiç bilmiyorum.
Ha? Ah! Son sipariş.
Hadi beraber götürelim Remzi. Son bir iş ha.
Lokanta batmadan son bir iş.
Son bir iş. Sinemalarda. Şaka şaka şimdi izliyoruz.
<laughs> Dans et baba, dans et.
Kızım ne olur dur artık. Ha bak, sana sipariş ettiğim dürüm geldi.
Ha? Dürüm.
Ha? Patron, sen mi söylemiştin dürümü?
Remzi, motokurye mi oldun? Ne olur, ne olur sana yalvarırım işine geri dön. Sen gittiğinden beri hiçbir iş yürümüyor. Batmak üzereyiz. Bütün gün dans ediyorum kızım için.
Demek öyle. Aslına bakarsan eski işimi çok özledim. Ama öyle köle gibi çalıştırmak yok.
Kabul.
Ayrıca çocuğunu da eğlendirmem. İşimi yaparım sadece.
Söz.
Ayrıca maaşımın 3'e katlanmasını istiyorum. Bir de her gün ayak masajı.
Yok artık.
Tamam anlaştık. Necati, eğer bir altın kask kaldıysa o da senin olabilir.
Oley! En süper motokurye benim. Alo? Necati Kebap Lahmacun Salonu.
Alo Necati. Niye gelmiyorsun kaç gündür işe?
Eyvah! Benim zaten işim vardı. Bak unutmuşum. Bir dakika müdür bey. Başka arayan var.
Alo.
Efendim kebap.
Necati kaç kere söyleyeceğim benim adım kebap değil. Ayrıca müşterilerden şikayetler gelip duruyor. Sen benim yolladığım kebapları yiyip yerine ıslak mendil yollamışsın herkese. Kovuldun.
O halde eski işime geri dönüyorum. Hobarey!
O zaman dans. Hoppidi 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 hoppidi.
Hoppidi hoppidi pıkı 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 tah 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 tah. Çıkımı balaka balaka balaka. Oha benim.